Arkadaşlar şu anda bir ağırlık merkezi sorusuyla karşı karşıyayız. Ağırlık merkezine şöyle bir soru. Sistemin ağırlık merkezi L noktasında, yani şurada olduğuna göre D bir bölü D iki oranı nedir demiş. Pi üç vermiş. Peki bu D bir ve D iki nedir? D bir ve D iki bu iki cismin yoğunluklarıdır arkadaşlar, tamam mı? D bir yoğunluklu bir daire ile D iki yoğunluklu bir üçgeni birleştirmiş adam. Ağırlık merkezinin L olduğunu söylemiş ve D bir bölü D iki oranı nedir diye soruda sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk yapmam gereken şey her zamanki gibi nedir? Önce simetrik olan iki bu cismin, hani belli bir şekli olan, geometrik şekli olan bu cisimlerin ağırlık merkezlerinin yerlerini belirlemek. Biliyoruz ki her zaman daire ve çemberlerin ağırlık merkezi her zaman orta noktasıdır. Yani şurası. Burası bir üçgen biliyorsunuz. Üçgenin ağırlık merkezi her zaman ne demek? Ne, ne kadardı? Tabandan bir, tavandan iki birim uzaklıktaydı. Yani şurası bir, iki, üç bölme olduğu için şurası da ne olacak arkadaşlar? Üçgen kısmın ağırlık merkezi olacak. Şuraya ben P bir desem, şuraya da P iki derim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi P bir ve P iki nedir bunların? Ağırlıkları veya kütleleri de yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir formül vardı, hatırlıyor musunuz? D eşittir M bölü V, yani yoğunluk kütle bölü hacim diye bir formülümüz vardı hatırlıyorsanız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman kütle yoğunlukla hacmin çarpımıydı. Yalnız burada iki boyutlu bir e, şekilden bahsettiğimiz için ne kullanacağız artık? Buradaki hacim yerine ne kullanmam lazım benim? Kütle eşittir yoğunluk çarpı alan kullanmam lazım arkadaşlar. Yani artık güncellemem lazım formülü. Kütle ne eşit olacak? Yoğunluk ve alanın çarpımına eşit olacak. Şimdi birincisi için yazalım. P bir diyorum M bir dediğim şeye, tamam mı? Bununki kütlesi P bir olsun diyorum. Ee, geldim yoğunluğa. Yoğunluğu da neydi arkadaşlar? D bir kadardı, tamam mı? Dairenin alanı neydi? Pi R kareydi hatırlıyorsanız. Pi çarpı R'nin karesi. Geldim P bir eşittir D bir çarpı Pi'yi kaç verdi? üç verdi. R dediğim şey yarıçap değil miydi? Yarıçap. Bu dairenin yarıçapı kaç? bir. O zaman buraya ne yazacağım? birin karesi. Burası ne çıktı arkadaşlar? üç D bir çıktı. Çünkü birin karesi birdir. Geldik P ikiye arkadaşlar. P iki de yine ne yapacağım? D iki çarpı üçgenin alanını yazmak zorundayım. Üçgenin alanı ne demekti arkadaşlarım? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi, hatırlıyor musunuz? Taban, taban çarpı yükseklik, yükseklik bölü iki. Bu kim? Üçgen. Şimdi yazıyorum P iki eşittir D iki çarpı tabanım kaç birim? bir, iki birim. Yazıyorum iki çarpı yüksekliğim kaç birim arkadaşlar? bir, iki, üç birim. Yazıyorum buraya. üç bölü iki tabii ki. Şununla şu birbirini götürürse burada ne kaldı arkadaşlar? üç tane D iki kaldı. Şimdi P bir dediğim şey ne çıktı yavrularım? üç D bir. P iki dediğim şey ne çıktı yavrularım? üç D iki çıktı. Şimdi normal şartlarda bana bu adam ne dedi?
Bu vatandaşın ağırlık merkezi L noktasında. Şimdi gelelim moment. Artık momente bağladık ağırlık merkezinden. Moment ne demekti? Bu vatandaş böyle dengede olduğuna göre sağdaki kuvvet çarpı dönme noktasına göre olan uzaklık, dik uzaklık çarpımı, soldaki kuvvet çarpı dönme noktasına olan dik uzaklık birbirinin olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Yani P bir çarpı yavrularım, P bir çarpı buranın uzaklığı kaç birim? Şurası bir birim. Buraya baktığınız zaman P iki çarpı yine buraya olan uzaklık kaç birim yavrularım? bir birim. O zaman ne yazıyorum? P bir yerine yazalım. P bir üç D bir değil miydi? üç tane D bir çarpı bir eşittir. P iki dediğimiz şey de üç D iki değil miydi? Çarpı D bir. Birler zaten önemsiz. Üçler de önemsiz. Artık ne oldu arkadaşlarım? D bir eşittir D iki olmak zorunda oldu.